Değerli ablamız AK Partili Banu ablamızla arabadayız. Çok değerli ablam sürekli yayınımıza çıkıyor. Her şey Diyarbakır'da. Sol tarafa gir ablam benim. Ablamız sürekli Her Şey Diyarbakır sayfamızda geliyor. Gerçekten kendisi AK Partili. HDP'li arkadaşlar da yoğun olmak üzere geliyor. Orada kendi partisini savunuyor. Bazı HDP'li arkadaşlar bazen ablayla biraz tatlı tartışma oluyor. Evet, Banu abla, bizim grubumuz yoğunluk HDP'li arkadaşlar olsa da sen bir AK Parti olarak sürekli katılıyorsun. Bu konuda diyeceğin ablam benim.
Hepimiz Diyarbakırlıyız. Hepimiz Diyarbakır'ın geleceği için çalışıyoruz. Hepimiz Diyarbakır'ın mutluluğu için çalışıyoruz. Partilerimiz farklı. Biraz görüşlerimiz farklı olabilir herkesle. Ama herkesin birbirine saygı duyması lazım. Doğru olanı savunması lazım. Ben kendi bildiğim doğruları savunuyorum. O yüzden de biraz tepki çekiyor olabilirim.
Evet.
Ama benim doğrumla senin doğrunun kesiştiği bir nokta mutlaka vardır.
Tabii ablam, biz de Her Şey Diyarbakır olarak arkadaşlar herkese yer veriyoruz ve Banu ablamız da ablamızdır. HDP'li yoğunluk olsa da bizim için AK Parti, MHP, diğer parti farklı fikirlere biz yer veriyoruz. Bizim grubumuz ablam gerçekten iyidir değil ablam benim?
Ya grubunuz çok güzel.
Evet.
Grubunuzu ben seviyorum da.
Evet.
Kızdırmayı da seviyorum. Çok çabuk kızıyorlar.
<laughs> Oldu ablam, ben selamet, Allah'a emanet olun ablam benim.
Hoşçakalın.
Sağ olun.